İstanbul boğazının bu güzel manzarasında ve bu güzel ortamında sizlerle keyifli bir konuyu konuşmak için bir araya gelmeyi Elbette Dilerdim isterdim Ancak yine İstanbul halkının e, malını gasp etmeye dönük İstanbul e, yönetiminin e, İstanbul halkı adına, mücadelesinin önüne ne yazık ki devletimizin başka e, kurum ve kuruluşlarını kullanarak ucunda hangi kişinin, hangi kurum ya da kişilerin ya da şirketlerin çıkarının olacağını henüz bilemediğimiz yarın öbür gün gerçekten çok e, daha önce yaşadığımız trajik trajikomik, utanç verici bir takım e, uygulamaların bir benzerinin yaşanma ihtimalini öngördüğümüz bir e, sürecin açıklamasını yapmak için buradayım. Öncelikle 1. E, Boğaz Köprüsü'nün hemen alt bölümünde arkamızda e, Ortaköy'le başlayan ve Kuru Çeşmeye doğru devam eden bu süreçte Hemen arka planda iki tane e, önemli yapıyı görüyorsunuz. Bu yapılardan bir tanesi daha görünür bir tanesi ise bir şantiye e, görününde etrafı çevrili bir biçimde e, gördüğünüz iki yapı. Bu iki yapı e, Osmanlıda Osmanlı döneminin iki önemli kadın sultanına ait isimleri de öyle anılıyor. Birisi Fehime Sultan, diğeri de Hatice Sultan yalıları. Burasının e, hikayesinin bir tarifini yaparsak il özel idaresi eee ile Türk Hava Yolları Doko işbirliğinin eee ortaklığı arasında yapılan 25 yıllık sözleşme süreci ve ardından bu yalıların İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne devriyle yaşanan bir takım hususların tarihçesi. Onun için kısa bir açıklama olmayacak. Uzun bir süreci tarifleyeceğim. Öncelikle şuradan başlayalım. Malumunuz <laughs> e, Büyükşehir Belediye süreçleri olgunlaştığında ve il özel idarelerinin kapatılmasıyla il özel idaresine ait bazı yapıların belli kurum ve kuruluşlara dağıtılması söz konusu olmuştu. Ee, bunun e, biraz öncesinde burası valiliğe ve il, il özel idareye ait olduğu dönemde 7 Ocak 2009 yılında burası Türk Hava Yolları ve DOKO bir şirket arasında bir sözleşme yapılarak 25 yıllığına restore edilerek işletilmesi hususuyla bir sözleşme imzalandı. 2011 tarihinde yer altına ilave otopark yapılmasıyla ilgili bir talep doğrultusunda bu talep uygun görülüyor ve bu otoparkın yapılması karşılığıyla sözleşme süresi o dönemin valisi tarafından ek protokol ile 25 yıldan 31 yıla çıkartılıyor. Az önce bahsettiğim il özel idarelerinin kapatılması sonrasında o dönemin e, yine yetkilileriyle beraber valiliğin devir paylaştırma komisyonu kararı ile bu mülkiyet 8 Ağustos 2014'te İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne devrediliyor. Bu tarihten sonra artık bu yapılar gördüğünüz bu yapılar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin mülkü olmuştur ve Sözleşmeye esas bütün ödemeler ya da ilişkilerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından sürdürülmüştür. Tekrar geri dönersek burada devirden önce turizm alanı olan otel fonksiyonuna dönüştürülen ve yapının projenin o şekilde tariflendiği bir süreç sonrasında bu yapılar yine otel iken Turizm alanında bulunurken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne il özel idaresi tarafından devrediliyor. Bu hususa niye değindim? Konuşmamın sonuna doğru eee bu pazartesi günü buranın İstanbul halkının elinden alınması sürecine dair oluşturulan mesnetin nasıl uydurma bir mesnet olduğuna dair e, buranın bu fonksiyon sürecine dönük bir açıklamam olacak onun için altını çiziyorum yani burası bir turizm alanı bir otel binası ve bu şekilde işletilmek üzere kiraya verilmiş bir yapı iken bir sözleşme yapılmış iken yine 2014 yılında e, kanunun e, verdiği yetkiyle kurulan komisyon tarafından il özel idareden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapının mülkiyeti geçiyor. Ve burada o süreçten sonra tabi takip başlıyor. Bir kere altını çizelim. Burası 2012 yılında bitirilmesi beklenen ve istenen bir proje Protokol bu şekilde. Sözleşmenin 2 ve 9. maddeleri, şartnamedeki ilgili maddeler de açık olarak 3 yıl içerisinde bitirilip başlaması gereken restorasyon süreci tamamlanmış e, olması gerekirken ne yazık ki 13 yıldır burası e, herhangi bir bitişi bırakın e, durdurulmuş, yanlış imalatların olduğu sıkıntılı bir sürecin içerisine dahil olmuştur. Tabii biz her binamıza, İstanbul'un her noktasına İstanbul halkına ait her e, yere, yapıya sahip çıktığımız gibi göreve geldiğimiz andan itibaren terk edilmiş ve hiçbir şekilde ilgilenilmemiş bu yapılara sahip çıkan bir yönetim olduk. 2019'da göreve başlar başlamaz inşaatın sürdürülmediğini, yürütülmediğini gördük. Tüm uyarlarımıza rağmen de inşa faaliyetler e, devam edi, ettirilmemiştir. Bu kadar değerli bir mülkün İstanbul halkı adına bu kadar değerli mülkün ki yaptığımız bağımsız e, değerleme firmalarının yaptığımız çalışmalarında buranın minimum 7 milyar lira civarında bir değere sahip olduğu da ortadadır. Dolayısıyla biz bunu bir şirketin insafına terk edemezdik. O o bakımdan arkadaşlarıma talimat verdim ve sözleşmeden doğan haklarımızı da kullanarak sözleşmede ne yapılması gerekiyor ise yapmamız gerektiğini ve bu mülke sahip çıkmamız gerektiğini ifade ettik. Dolayısıyla arkadaşlarım da o dönemde bir bilirkişi süreci başlattılar. Ve bu bilirkişi raporu doğrultusunda da sözleşmeyi fes ettiler. Çünkü binamız gerçekten çürümeye terk edilmişti. Ve burada e, özellikle yaptığımız tespitlerde 4 Şubat 2022'de Koruma Kurulu tarihli yazısıyla da ispat ediliyor ki yapının çürümeye terk edildiği, ve bakımsız olduğu tespiti ortaya konuldu. Dolayısıyla Koruma Kurulu tarafından da bize acilen e, bu yapıya müdahale etmemiz gerektiği konusunda talimat verildi. Y yine arkada görebilirsiniz. Hatta şantiye gibi görünen yapının üzerinden de gördüğünüz gibi artık binanın üstünde neredeyse bitkiler, ağaçlar eee büyümekte ve yapım gerçekten böyle sahipsiz sanki bir şahsa ait önemsemiyor. Bugün de yapar, yarın da yapar. Nasılsı onun malı. Bakış açısıyla hareket edilmiş. Dolayısıyla bu alan bilirkişi raporlarına yansıyacak şekilde de e, çok e, kötü bir durumda olduğu tespit edilmişti. Tabii binamızı korumak isteyen kim? İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bina kimin? Kamuya ait kamuya ait bir binayı biz korurken karşımıza kimler çıkıyor? Talimatlandırılmış kolluk güçleri çıkıyor. Traji komik bir durum yaşıyoruz. Gerçekten acı bir durum yaşıyoruz. İstanbul'da bunu birkaç yerde daha bize yaşattı İstanbul'daki yönetim. Arkasında kim var ise valilik, emniyet, kaymakamlık kim var ise bu tür tavır ve davranışlarda dün kınadığım gibi bugün de kınıyorum yarın da kınıyacağım. <laughs> Elbette <gülüyor> bazen yapabileceğimiz şeylerin sınırını biliyoruz. Ama bu tarz kötü kamu gücünün kötü kullanım süreçlerinin asla unutulmayacağını, hafızalarda kalacağını, günü geldiğinde hukukun da bu anlamda bu davranışlarda bulunanlardan, bu talimatları verenlerden de hesap soracağını adım gibi biliyorum. Belediyemiz kendisine ait bu binayı koruma altına almak istedi. Dolayısıyla hem e, mülkiyetinde olan bu yapıları güvenlik altına almak, hem içinde bir takım çalışmaları tekrar denetlemek ve bu noktada da girişimlerde bulundu. Ama ne yazık ki içeri dahi e, sokulmadık. Sözleşmesi mahkeme kararı ile feshedildi şirketle olan bu sözleşme. Ama bu fesiye rağmen binayı işgal eden insanların önüne yine kolluk güçleri geçti ve biz binaya giremedik. Kamu çalışanlarına işini yaptırmayan yine ne yazık ki kolluk gücü oldu ve onların desteğiyle kamunun mülkünün korunacağı yerde içerideki kişi ya da şirket ya da bu işin arkasında kim var onu bilmiyorum. Bilemiyorum. Bu soruların hepsi büyük soru işaretleri. Onlar korundular. Defalarca kendi binasına girmeye çalışan belediyemiz çalışanları hukuksuz bir şekilde binaya alınmadı. Her defasında kolluk kuvvetleri belediyemiz çalışanlarını eee binaya girişlerini engelledi. Hatta artık böyle güç kullanırcasına engellemeye gayret etti. Bu süreçlerin tamamı tutanaklarda video kayıtları şeklinde var. Mayıs ayından bu yana kaymakamlığın hukuksuz ile bu engellenen alana girişimiz ki az önce de söylediğim gibi e, koruma bölge kararının eee kararı doğrultusunda mülkümüze Nisan ayından beri teknik ekiplerimizle tespit yapılması ile ilgili girişlerimiz e, ne yazık ki e, kamu gücü kullanılarak e, yerine getirilmesi engellenmiştir. Bu bir suçtur. Aralık'tan bu yana resmen gözümüzün önünde işgale uğramış, zarara uğratılan ve zarar verilen binamıza İstanbul Büyükşehir Belediyesi mülk büyük sahibi olarak alınmıyor. Sözleşmenin feshedildiği Aralık ayından bu yana ve ne içeri girebiliyoruz ne binayı teslim alabiliyoruz. Yaşanan hukuksuz işlemler eee nedeniyle ardı ardına açtığımız davalar, girişimlerimiz de ne yazık ki bekletiliyor. Yargıda hüküm verilmiyor. Bakın vatandaşlarımızın aklına şu gelebilir. Ee, Aralık ayından bu yana bu yüksek tonda bunu niye dile getirmediniz? Değerli dostlar, kıymetli basın mensupları, bizi izleyen vatandaşlarımız, kamunun kamuyu şikayet etmesi, kamu ahlakı ve terbiyesi alan bu ülkenin, bu devletin malını savunmayı kendine şiar edinmiş ben ve arkadaşlarım bu konuyu dile getirmenin ne kadar ağır bir şey olduğunu farkındalar ve hep beraber bunu defalarca sulh içerisinde çözülmesiyle ilgili girişimlerde bulunduk. Kolay değil yani devletin bir kurumu devletin bir başka kurumunun bu kadar ayıp bir davranışının şahsı koruma tavrının açıklanması gerçekten kolay bir şey değil. Ben şu an zor bir iş yapıyorum. Yani arkada devletin malı ve devletin malının denetlenmesinin engellendiği bir süreç. Tabii <laughs> trajikomik durum bitmiyor. Her zaman olduğu gibi yaratıcı hükümet e, mensuplarının girişimleri bitmiyor. Ne yapılıyor? Tarihi binaların baktılar ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir avuç insanın değil, halkın çıkarını koruyacak ya o zaman biz bu malı, biz bu mülkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin elinden alalım, istediğimiz gibi işi çevirelim, kıvıralım, başkalarına paketlemeye devam edelim. Bakın bu kadar net bir anlayış, bu kadar net bir anlayış ve son perde şu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yazı yazılıyor valilik tarafından. Ama nereden başlıyor bu komik tiyatro? Şehircilik Bakanlığından başlıyor. Yani Milli Emlak Genel Müdürlüğü'nden başlıyor. İstanbul Valiliği'ne, valilik ilgili kurumlarını ekine tutarak Büyükşehir Belediyesi'ne yazı yazıyor. Yazarken de yazının gerekçesi eee o kadar komik ki yani Şöyle basit bir tarif yapayım. Efendim geçmişte burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmiş ama aslında bu bir okulmuş. Niye bunu söylüyorum? Çünkü şöyle diyor ki: "Taşınmazların vasfı ve üzerindeki kamu hizmetleri dikkate alınarak ilgisine göre ilgili idarelere devrinin amaçlandığı" okul, cami, karakol binası gibi yerlerin vasfı ve durumu nazar alınarak belediyeler adına tescilinin mümkün olmadığı. Dolayısıyla biz bunu tekrar belediyeden alacağız. Kamu'nun ilgili birimine devredeceğiz. Bakın tekrar söylüyorum. Okul. Okul görüyor musunuz arkada? Cami Ortaköy Camisi orada. Burada cami de yok. Karakola benziyor mu altında 35 bin metreye yakın otopark yapılmış. Tam bir komedya. Milletin aklıyla dalga geçme. Bu ne biliyor musunuz? Cesaretin. Biz buna piyasada deli cesareti deriz yani. Bu cesaretin sınırı kalmamış. Bu, so, bu vasıflarda ise diyor belediyeye zamanında yanlış verilmiştir. Gidin onu geri alın. Bakın gidin onu geri alın. Kaldı ki bu tür kamu yapılarının devirlerinde bile başka şehirlerdeki Eskişehir'de bir örneği var. Kamu yararına yapıların devrinde bile yine devredilen kurum haklı görülmüş. Örneğin Eskişehir'de elinden alınmış bir yapı ama yine Eskişehir Belediyesi haklı görülmüş. Ama ne zaman iki sene süren davadan sonra. Peki burada böyle bir durum var mı? Bu da yok. Bakın bu da yok. Bu şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden buraya alıp biz burayı tekrar hazineye devredeceğiz. Valilikte bir komisyon kurduk. Neymiş bu komisyonun adı? 6360 sayılı İl Özel İdaresinin Tasfiye Kanunu içerisinde bulunan bir tarif gereği devir, tasfiye, paylaştırma komisyonu. Devredelim. Tasfiye edelim sonra da paylaştıralım. Nasıl bir paylaştırma yapılacaksa yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni alalım gerisi kolay. Niye? İstanbul Belediyesi'nde artık 16 milyon insanın hakkını koruyan bir yönetim ve bir belediye başkanı var. Değerli arkadaşlar bu girişimle beraber süreç başlatılıyor ve pazartesine bir çağrı yapılıyor. İptal edilerek buradaki devir bu kurul marifetiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin mülkünü hazineye devretme girişimi. Nasıl bir kurul bu? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden tek üye. Doğru mu? Evet. Tek üye. <laughs> karar verici yani valiliğin hükmü altında oraya gelecek olan altı alt üye. Yani zaten karar altıya bir yazılmış. Saat on dörtte yazılmış binayı tamamen nasıl almayı hesaplıyorlar gasp ederek gasp ederek bakın İstanbul'da devletin malını devletten kaçırma girişimi adalarda yapıldı. Eee aynı şekilde devletin malını devlete vermemek adına 50 türlü manevra gidin komediyadır. Gürpınar Beylikdüzü Gürpınar sahilinde bir stadyum vardır orada da görebilirsiniz. Yani bir avuç insanın e, ne olduğu belli olmayan kişilerin korunduğu beylik beylikdüzü örneğini görebilirsiniz. Ne olduğu çok net olan bir vakfa verilmesi için verilen devletin kolluk gücünün kullandığı bir örneği adalarda görebilirsiniz. Şimdi burada da ne olduğu belli olmayan buradaki iş biraz daha büyük. Kim o? Hangi aile mensupları? Neler? Anlatabiliyor muyum? Bu kara cahillik, cahillik cesareti. Bu bağlamda bir adım atılıyor. Daha önce de söyledim. Ekspertiz raporlarında 7 milyar liralık bir değeri olan bir yapıdan bahsediyoruz ve 3 yıl içerisinde tamamlanması gereken yapı 13 yıldır inşai faaliyetleri durdurulmuş bir ortamda. Şimdi gidin biraz çalışma görürsünüz orada. Şov yapılıyor. Bu anlamda hem kira gelirlerinde hem mülkiyet gelirlerinden kamu çok büyük bir zarara uğratılmıştır. Bir an önce işgalci şirketin elinden burasını alınarak mülk sahibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından korunması gerekmektedir. Çürümeye terk edilen binaların başta restorasyon düzeltilmeleri olmak üzere ne yazık ki bir kısım yanlış imalatlarla da zarar verilmiş özüne sahip çıkılarak tarihi dokununda hatalı imalat imalatların giderilerek tarihi dokununda korunması şarttır. Bu yetmezmiş gibi tabi eee bu yapının bir de dediğim az önce anlattığım gibi elimizden alınarak eee hazineye devriyle beraber hangi şahıs kurum ya da kişilere devredileceği yönündeki bu yolculuğunda mutlaka engellenmesi şarttır. Değerli dostlar bakın karşımızdaki kiralama 4850 metrekareye sahip bir kiralamayken daha sonra ilaveleriyle beraber 39 bin metrekareye çıkartılmış bir yapının kiralama işlemidir. Ve burası Sözüm bana okul cami karakol ve bunun gibi binalar vasfıyla denen bir kural üzerinden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin elinden alınma girişimidir. Bu şebeke tarzı bir uygulamayı başlatan altına imza atan kim var ise büyük bir suça ve büyük bir kamu zararına imza atmıştır. Bakanlıktan Çevre Şehircilik Bakanlığından Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ne İstanbul Valiliğinden valiliğin tariflediği diğer kurum ve kuruluşlarda ve bu kapıda bizi engelleyen, buraya girmemizi engelleyen Beşiktaş Kaymakamlığı'na varıncaya kadar. Herkesle ilgili bu kınamamı, bu şeffaf bildiriyi buradan açıklamanın benim sorumluluğum olduğunu ama aynı zamanda da memleketim ve devletim adamına, devlet insanlığı davranışı anlamında ben mahcup bir biçimde yani canı yanarak ve kalbi kırılarak, ciğeri yanarak tarifleyerek bunu açıklamanın şu anda inanın zulmünü yaşamaktayım. Çünkü devletimiz bu tarz tavır ve davranışları yaşamamalıdır. Bakınız. Şunu söyleyeyim arkadaşlarım, yarın da o yapıya gidecekler. Bu toplantı yapılana kadar oraya giriş işlemleriyle ilgili mücadelesini yapacaklar. Pazartesi günü kurul toplantısını en güçlü şekilde bütün bürokrasi arkadaşlarım ve tabii ki e, özellikle Millet İttifakının e, grup başkan vekilleri hem e, Doğan Bey hem İbrahim Bey hem Cumhuriyet Halk Partisi adına hem İyi Parti adına süreci valilikte bizzat gözlemleyeceklerdir. Hem bu yaptığımız girişimlerin gördüğü e, muameleyi. Yarın da öbür günde kamuoyunun siz değerli basın mensupları vasıtasıyla izlemesini tavsiye ediyorum. Daha sonra pazartesi alınacak kurul kararını da dört gözle bütün ülkemizin, milletimizin ve şehrimizin hemşerilerimizin takip edeceğini ve işle süreçleri sizlerle beraber e, takip edeceklerini şimdiden görüyorum. Burada 16 milyon vatandaşımızın hakkı ve hukuku var. 13 yıllık zararı var. Ve bunun gibi İstanbul'da işte yeniden hayata geçirdiğimiz, yok olmaya yüz tutmuş alanları yeniden yaşamla buluşturduğumuz, çürüyen binaları yurda çevirdiğimiz ya da bertaraf edilen kaynakların kreşe döndüğü bu şehrin çocuklarının çocuklarının bakın çocuklarının fakirin, fukaranın, yoksulun evine yapılacak bir, bir lira dahi daha fazla yardımın ya da yardımlaşmanın çabası içerisinde bir olan yönetimin burada kaynaklarının nasıl gasp edilmeye çalıştığının bir örneğidir. Bu bağlamda bu ayıp sürecin elbette pazartesine kadar sona erdirilmesini diliyorum. Bu komisyonun yanlış toplantı toplandığını, usule uygun olmadığı noktasında da idari mahkemelerle ilgili başvurumuzun yapıldığını siz değerli basın mensuplarına ve değerli kamuoyuna e, kıymetli İstanbullu hemşerilerime vatandaşlarıma e, duyuruyorum. Süreci takip ediyoruz. Tekrar altını çizeyim. Gerçekten devletin kurumunun bir başka devletimizin bir başka kurumları ve kurumu ve kurumları vasıtasıyla yapılan bir yanlışı hukuksuzluğu anlatmanın sıkıntısı içerisindeyim. Utanç duyuyorum. Dokuz aydır sabrediyoruz. Dokuz aydır uzlaşma içerisinde buna çözüm arıyoruz. Kapıdan içeri girmememiz için devletin mülkü idari amirlerinin, kişilerinin, yöneticilerinin neler yaptığını sizlere anlatmak kolay bir iş değil. Bu zorluklarla bu cümleleri kurdum. Beni dinlediğiniz için e, buraya gelen basın mensuplarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, teşekkürler. Ben başkanım, Heh, pardon. Başkanım, biraz önce çok açık bir şekilde anlattınız. Gerek devir sözleşmesinde, gerek mahkeme kararlarında bu kurumlar size ait. Ancak bir türlü yaklaştırılmadığınızı ifade ettiniz. Yani 13 yıldır da yapılmamış bu çok büyük bir şey aslında 16 milyonun değil 85 milyonun belki de dünya mirası yani bundan dolayı İstanbul halkını ya da Türkiye'deki insanları bir protesto eylemi çünkü gerçekten artık aklımız almıyor yani bu tip şeyleri bu ilk de değil yani halka bir duyurunuz çağrınız olacak mı teşekkür ederim. Ee, öyle bir çağrımız elbette yok tabii biz kamusal alanlarla ilgili dava açma hakkını olan hakkı olan bu süreçleri hukuken takip etme hakkı olan kurumları, süreçleri harfiyen dakik bir biçimde takip ediyoruz. Elbette vatandaşlarımızın desteğini istiyoruz. Zamanı geldiğinde vatandaşlarımızın buna dönük göstereceği refleksler, bazen vereceği dilekçe ya da ortaya koyacağı bir hukuki e, destek ki benzer bir şey yüz binlerce insanımızla Kanal İstanbul'da yaptık. Yargıyla, akılla mantıkla eee süreci hukukla süreci yönetmeye gayret ediyoruz. Çabamız bu yönde olacak. Vatandaşlarımıza böyle bir duyurumuz olduğunda mutlaka tekrar vatandaşlarımıza dönük konuşuruz. Teşekkür